Geceyi yırtan sessizlikte Zehra'nın kalbindeki fırtına daha da büyüyordu. Her adımı geçmişin yankılarını taşıyor, bastığı toprak ihanetin izlerini saklıyordu. Gözleri karanlığa meydan okurken, içinde taşıdığı umut kıvılcımı, onu her şeye rağmen ayakta tutuyordu. Zeynep'in elleri buz gibiydi ama bakışlarında taşıdığı öfke, içindeki ateşi saklamıyordu. Yaşadığı acının karşılığı, yalnızca adalet olabilirdi. Zehra'nın gözlerine kilitlendi, sessizce konuşmadan çok şey söyledi. Kalpleri aynı ritimde atıyordu artık, bu bir kader ortaklığıydı. Evdeki her köşe artık geçmişin izleriyle doluydu. Bir zamanlar sevgiyle örülmüş duvarlar, şimdi ihaneti fısıldıyordu. Zehra, eski defterleri kapatmadan yeni bir yol çizemezdi. Sırtına yüklenen acıları sımsıkı sardı, her biri onu daha da güçlendiriyordu. Cemal'in sesi bir hançer gibi aralarına girdi. Laflarında gizli bir öfke, ama daha çok korku vardı. Zehra onun gözlerine baktığında, o gururlu adamın aslında ne kadar kırılgan olduğunu gördü. Bu kırılganlık onu artık korkutmuyordu, aksine içini bir kararlılıkla dolduruyordu. Zehra'nın geçmişiyle yüzleşme vakti çoktan gelmişti. Odaya girerken, annesinin eski sandığını açtı. Tozlu bir mektup, sararmış bir fotoğraf ve saklı kalan bir gerçek. Her biri, onun bugünkü acısını anlamlı kılan birer parçaydı. O parçalar birleşiyor, Zehra'yı yeniden inşa ediyordu. Zeynep, Zehra'nın yanında dimdik duruyordu. Gözlerinde tereddüt değil, sadece güven vardı. Beraber attıkları her adım, yıllarca susturulmuş kadınların haykırışı gibi yankılanıyordu. Sessizliğin içine gizlenen çığlık artık geri dönülemez bir isyana dönüşüyordu. Mahalledeki kadınlar birer birer çıkmaya başladı evlerinden. Eskiden fısıltılarla geçen konuşmalar, şimdi açık açık direnmenin sesiydi. Zehra'nın başlattığı bu kıvılcım, büyümüş, yanan bir aleve dönüşmüştü. Bu ateşi kimse söndüremezdi. Cemal, olanları durdurmak için son bir hamle yapmak istedi. Ama artık o eski korku yoktu gözlerde. Ne Zehra'da, ne Zeynep'te, ne de diğer kadınlarda, her biri, yıllardır bastırılmış haykırışlarını şimdi cesaretle dile getiriyordu. Zehra'nın sesinde artık sitem değil, haklılığın gücü vardı. Her cümlesi, bir zinciri daha kırıyor, her kelimesi yeni bir nefes oluyordu. O konuşurken, kadınlar gözyaşlarını tutamadı ama bu defa o gözyaşları acıdan değil, umut ve dirençten akıyordu.
Gecenin sonuna yaklaşırken Zehra gökyüzüne baktı. Yıldızlar, sanki onun mücadelesini selamlar gibi parlıyordu. İçinde taşıdığı karanlık, artık yerini aydınlığa bırakıyordu. O, geçmişiyle hesaplaşmış, geleceğe doğru ilk adımını çoktan atmıştı. Artık ne geri dönüş vardı, ne de korkuya yer. Bu yol dikenli de olsa, yürünecekti. Çünkü bu sadece Zehra'nın değil, susturulmuş tüm kadınların yoluydu. Onların sesi olmuştu, onların kalbiyle atıyordu artık. Ve o kalp, hiçbir tehdit karşısında durmayacaktı. İsyan sessizce başlamıştı ama yankısı çok büyük olacaktı. Gecenin koynunda saklanan bu cesaret, sabahla birlikte yepyeni bir hikayeyi doğuracaktı. Zehra'nın adımları artık sadece ona değil, bir devrime ait olacaktı.